Ben de hazır değilim. Bir dakikanızı rica edeceğim.
O zaman yapalım mı?
Tamam.
Oraya araya bağlayacağız ya.
Tamam.
Hocam bir dakika.
Uçmaya hazır mısınız?
Tamam, hazırız abi.
Kime konuşuyoruz?
Hocayla konuşuyorsunuz da uçacak ya, onu diyorum.
Abi konuşmuyoruz, anons yapıyoruz, hoca uçacak. Hayır, anons yapacaklar diye ben onu
Gerek yok.
Açık, sadece starta basmak.
Şuna bas, şuna basman lazım.
Tamam. Havada yapsak, basalım.
Bas. Havada, havada. Şimdi değil.
Ama kalkarken de olsun abi, açık olsun.
Kalkarken de tamam mı? Basacaksın tamam mı abicim? Şu kırmızı kırmızı yanıyorsa tamam abicim.
Koşma anı falan
Tamam, kayıttayız.
Çekilidir. Tamam abicim.
Bugüne kadar neler yaptık neler ama bu defa biraz abarttık.
Seçil'cim bu daha bir şey değil. Daha neler yapacağız neler.
O zaman macera başlasın.
Şimdi başlasın.
Temiz hocam.
Koş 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 koş. Frenle frenle frenle. Çok iyi. Kameraman hazır mı?
Hazır.
Çek Sezgin. Çek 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 çek. Güzel güzel. Bravo. Koş.
Ne? Fark etmez. Aynısı.
Çok güzel. Koş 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 koş. Daha hızlı. Daha hızlı koş koş koş. Koş. Okey. Oturabilirsin abi. Otur otur. Otur abi, otur. Şimdi abi otur. Kamerayı biraz kaldır, yukarı kaldır abi.
Çıkıyoruz.
Oo!
Abi çıkıyoruz.
Bir dakika.
Koş koş.
Çık.
Koş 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 koş.
Koş koş.
Rahat mısın? Otur. Otur. Kamerayı bana ver. Tanıtalım mı şöyle bir tanıtalım mı?